C S bir altıda beyler. Şey yapacağız. C S G O modu oynayacağız beyler. C S bir altıya geri dön. Değil videolara yine çekmeye devam edeceğim beyler, haberiniz olsun. Başlıyoruz videoyu beyler. Slash rest. Başladık beyler. Biraz eğleneceğim, kafa dağıtacağım bakalım beyler. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Güzel bir güzel bir isyan videosu. İsyan diyorum. C S G O mod. Hop. Put draw. Sürekli yazdım. Heh. Tamam hadi bakalım. Oo bak H S'yi gördünüz beyler. Sizin içinde. H S nasıldı? Bayağı güzeldi. Bir kilo aldık mı? Çok iyi. Bir kill iyi. Kapa şunu. F P S yeter. Yani. Sunucu oynamanızı tavsiye ederim. Tanıtımını yapmıştım bir ara. Yine oynamanızı tavsiye ederim. I P koyarım ben. Yani varsa. Koymaya gerek yok. Var zaten videolarımı izlemeyi unutmayın şimdi. Hadi bakayım. Oo. Çok felaket. Hadi bakalım. Şöyle sis yapıştır babuş. Buraya da bir tane sis at bakayım. Ya. Hadi bakayım. Diğer elli oynayacağım. Bay- Bayağıdır oynayacağım. üç gün. Bakalım neler vardı. Yeni bir şey gelmiş. Aa, eldivenler gelmiş beyler, tanıtabilirim ya. Beyler eldivenleri deneyelim, deneyelim hayata. Ne varmış? Bastım. Portu eldiveni varmış. Ne gelmiş? Sonrası rütbe olayı gel gelmemiş. A K Deneriz bu. Bak eldivene bakın beyler. Eldivenler gelmiş. Haberiniz olsun. Oynamanızı tavsiye ederim. Bayağı güzel bir sunucu. Ben bunu oynarım. Hadi bakayım. Gitti. O da ölmüştü. Ölmedi ama. O da ölmüştü. Beyler de ölmüştü. Felaket oynuyor ya. Haydi bakalım. Gerçekçidir. Bayağı oynamamız. Şimdi. Hadi bakalım. Hadi bakalım beyler. Tam orada. Bir adam. Duvarı tarıyor. Sesi geliyor. Oyun akıcı şu an, ben beğendim. Sunucu, ben bu bayağı güzel videolar çıkarabilirim. Hadi bakayım. Adam nerede? Bomba uzaklaştı mesela. Tam mesela ben deli gibi. Hop. Kapıyı açalım. Çöz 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 çöz. Ah be, çözemedik. <laughs> Güzel diyor. Harbiden sardı ya. Çözebilsek de çok güzel olurdu mesela. Aleykümselam aleykümselam kardeş. Hadi bakalım. At bakalım. At şöyle bir. Hadi bakalım. Yapayım beyler. O adam oradan çıkacak veya buradan çıkacak. Kesinlikle.
Hadi bakalım beyler. Ben de alıyorum direkt. İyi oynarız ya. Lan. Hadi. Hadi let's go. on bir kilo almışım. <laughs> Benim hoşuma gitti sunucu. Ben deli gibi burada oynayabilirim belki. Bakalım. Hadi bakalım beyler. Hadi bakalım beyler. Güzel E S gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Maya başladım. Ya, diğeri nerede? Solda sanırım. Gel bakalım puçum. Adam orada. Sol veya sağda. Buradan çıkacak. Onu da vurduk. Çözdük bombayı. Güzel. Bombayı al. Seri seri seri. Kaç. Oo, bayağı sarıyor. Ben sunucuyu beğendim. Sunucuyu niye çekmem ben bir daha video? Mesela. Ya şöyle atıyorsun.
Tam oradan çıkacak. yüzde yüz. Sesi geldi çünkü. Diğeri de orada. Diğeri de şuradaydı. Buraya geldi. Adam burada. Solda. Adam solumuzda ve buraya attı. Oo, adam felaket. yirmi kilo almış. Skora bak. Fark etmedim bile. Beyler yirmi kill ne demek? Frak, frak aldım beyler. yirmi yirmi kill frak. Bayağı da güzel. Hı hı. Öyle ya. Hadi bakalım. Haydi bakalım beyler. Haydi. Go it, go it. Go it, go it, go it, go it. Nereye ölüyorsun kardeş? Şimdi nereye ölüyorsun? Adam orada. Ah, vuramadım. yirmi bir kilo aldım ama yani. Bayağı da eğlenceli. Sunucu tavsiye ederim oynamayı. Şu an kaç ele oldu? Bayağı oldu. Ee, abone like atmayı unutmayın. Yorumları açmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.